ERKİN ORAL ile Ali Güven arasında yapılacak olan grappling maçını bakalım kim alacak? Kıyasıya bir dövüş olacak. Kıyasıya bir grappling olacak. Bakalım ne olacak? Şu an köşede antrenörleri teknikleri söylüyorlar. Ve orta hakemimiz maçı başlatmak için ortaya geldi. Sporcuları, evet, köşe hakemlerinden bir maçı başlatmak için söz aldı ve başlıyoruz. Maçımız başladı. Grappling. İkişer round'dan beşer dakikalık müsabakamız. Evet. Ali Güven ile Erkin arasında bir e, mücadele var. Evet, rakipler birbirlerini test ediyorlar şu anda. Hızlı bir giriş yapmıyorlar, birbirlerini ölçüyorlar. Şu an test ediyorlar birbirlerini. Erkin hızlı bitirmek istiyor ama Ali Ali ise defansa çekilip rakibinin süzüyor resmen. Erkin, Erkin boynuna doğru sarıldı. Evet, Erkin bayağı iyi yani. Bakıyorum yani tutuşlar falan. Yani grappling'de bayağı bir kendini geliştirmiş bir sporcumuz. Ali Güven de ona kıyasıya defanslarıyla kendini savunmaya çekiyor. Evet. Erkin, Erkin arkaya doğru aldı, yere çekti rakibine. Evet. Boynuna doğru, boynuna doğru geçti. Boynundan bitirmek istiyor Erkin. Evet. Boynuna doğru sıkıştırıyor şu anda. Ekranlarımızın başında şu anda görüyoruz. Evet. Kollarını alıyor. Büyük ihtimalle güzel bir kilit gerçekleştirecek. Erkin tekrardan boynuna doğru, rakibinin boynuna doğru geçti. Ayaklarıyla rakibini kıstırdı. Burada bitirmek istiyor. Ayaklarıyla kilitledi rakibin gövdesini ve boynuna doğru geçti. Ve boyunda bir defans var. Ali bir defans oluşturuyor. Ama Erkin onu ayaklarıyla kollarını açmaya çalışıyor. Erkin burada bitirmek istiyor. İkinci rounda bırakmak istemiyor bu müsabakayı fazla uzatmak istemiyor ve maç burada bitiyor. Evet. Burada maç bitiyor. Erkin knockout'la rakibini pes ettiriyor. Hakemimiz kazananı açıklayacak şimdi. Söz Muzaffer Erdem'de.
Değerli spor sevenler, bir maçımızın daha sonuna geldik. İlk roundda yine bir knockout gerçekleşti. Knockout'un sahibi Erkin Oral.
Merhaba herkese. Ee, birkaç bir şey söylemek istiyorum. Öncelikle rakibimi tebrik ederim. Ee, daha kısa bir maç olmasını bekliyordum. <laughs> Biraz uzun oldu. Biraz uzun oldu. Ee, ama çok uzun yoldan geldi ve rekabetin sonunda e, rakibi elini sıkmak önemli bir şey bence. Ve bu sporda kaçırılan bir şey. Önemli bir nokta. Ee, İkinci olarak teşekkür etmek istediğim insanlar var. Ee, bunlar kurucu ortaklarım Necat Seçkin Ural, o öz abim benim. Ee, ikinci olarak da Furkan Faruk Akıncı manevi abim sayılır.
Buradan selam söylüyoruz.
Çok selam söylüyoruz. Onlar e, hiçbir şekilde şeylerini, desteklerini esirgemiyorlar. Ve bu, e, bu ülkede çok genç yetenekler var. Bu genç yeteneklerin de böyle aslında desteklenmesi lazım. Böyle düşünüyorum. Ee, son, son olarak, son, son olarak e, üç gün önce on dokuz Mayıs biliyorsunuz. Ben öncelikle bu maçı, kemeri takımım Kaizen adına alıyorum. Ve son olarak da Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti'ni emanet ettiği gençlere kaldırıyorum. Bu kemeri. Hepinize çok teşekkür ederim. Şimdi e, yaklaşık iki üç maç sonra falan Kadir benim öğrencim ve İzzet Ello arkadaşımızın maçı olacak. O maçı kaçırmayın. Tamam. Teşekkür ederim.